Alo Siraç. Merhaba. Ya Nazım Baba'ya olanları duydum. Geçmiş olsun, çok üzüldüm.
Sağ ol Şebnem.
Nasıl? İyi mi? Hayati tehlikeyi atlattı mı bari?
Hey bekliyoruz. Hastanedeyiz.
Ha Siraç, bu arada Şirin benimle. Haberin olsun. Benim evde yani.
Şebnem nasıl sende? Nasıl geldi o kız oraya?
Ya sizin evin oradan geçiyordum. Acayip de sinirliydi. Eve de girmek istemiyordu. Ben de aldım, yanlış bir şey yapmasın diye eve getirdim.
Ya Şebnem sen nasıl bir insansın ya? Sabahtan beri biz Şirin'i arıyoruz. Niye haber vermiyorsun?
Siraç, benim senin kardeşinden çok daha önemli işlerim var. Ne olur abartma, olur mu?
Şimdi hastanedeyim ben. Gelip alamam onu. Bu gece sende kalsın.
İyi, kalsın bari.
Tamam.
Bay bay.
Ah Şirin ah. Bir sen eksiktin başıma. Aferin kızım. Devam et böyle.
Alo abi.
Babama söyle Şirin'i buldum, merak etmesin. Şebnem'deymiş. Şimdi gidip alamayacağım. Hastanedeyim. Yarın getiririm. Tamam.
Tamam abi, tamam. Ay şükürler olsun. Tamam, ben babamlara söylerim. Zaten adam helak olmuştu üzüntüsünden. Çok sevinecek şimdi.
Tamam. Kapatmam lazım şimdi Zeliha.
Tamam abi.
Yok Zeliha. Hiçbir yerde yok. Aklımı kaçıracağım. Hiçbir yerde bulamadım.
Siraç abim aradı. Pelin'in mimar arkadaşı Şebnem var ya. Heh, Şirin oradaymış.
Ne iş varmış orada?
Gayet iyiymiş baba. Siraç abim dedi ki yarın alıp getireceğim, meraklanmasınlar dedi.
Kızın sağlığı iyi midir? Her şey yolundadır.
İyiymiş baba.
Allah'ıma bir şükürler olsun ya Rabbim. Kızımın sağlığı yerindedir, iyidir. Ne diye hiç kimseye haber vermeden gitmiş buradan? He? Allah Allah, Allah Allah. Eski eve yeni düzen getiriyorlar.
Efendim Sıraç. Eyvallah kardeşim. Başka zaman. Başka zaman.
Vay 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 vay. Çok mu özledim birader böyle kapılarda karşılamalar falan? Gel bir öpeyim ya. Gel kardeşim benim gel.
Ulan sen benden ne istiyorsun lan? Benimle derdin ne lan senin? He?
Ne oldu oğlum, ne oldu lan? Ne oldu? Dur bir sakin ol. Ne oldu? Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Ulan senin yüzünden herkes beni eli kanlı bir katil zannediyor. İnsanların evine çöken bir leş yiyici sanıyor lan. Ulan seni öldüreceğim lan seni.
Dur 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 kardeşim tamam dur lan dur. Dur bir sakin ol oğlum. Tamam. Yanlış adamla iş yapmışız.
Yanlış adam öyle mi? Ulan sen ne pişkin bir herifsin ya.
Sakin ol. Tamam. Ben Zeliha'ya da Sirac'a da anlatacağım durumu. Senin bir suçun olmadığını söyleyeceğim. Hiçbirimizin bir suçu yok ki bu işte. Biz de mağduruz diyeceğim. Anlatacağım olayı. Tereyağından kıl çeker gibi halledeceğim ben bu olayı. Bir sakin ol Allah aşkına ama ya.
Ulan Yusuf. Sakın, sakın bir daha benim işlerime karışma. Beni de pis işlerine bulaştırma lan.
Ulan Berat Altındağ. Sen öyle bir pis işe girdin ki bir daha hayatta çıkamazsın.
Dur yapma İsmail. Günah sokacak sen İsmail.
Canım.
İsmail'im. Hiç mi özlemedin beni? Kokumu hiç mi özlemedin? Hı?
Özlemez miyim kız?
Hı?
Hı?
İsmail.
Ha?
Evde kimse yok.
Doğru mu diyorsun?
Hı hı. Sadece ikimiz varız.
Ya ne iyi olmuştur bu durum?
Hı?
Hı? Hı?
Yapma İsmail.
Ne oluyor? Ne oluyor? Kudret Hanım, iyi misin? Kudret Hanım ne oldu?
Hadi tamam, bir şey yok. Herkes yatağına.
Kudret tamam, sakin ol. Yok bir şey. Kabus gördün, geçti artık, sakin. Kudret, hadi canım.
Cennetim. Korkma kız, ben. Ya sen benim göz bebeğimsin biliyor musun?
Dokunma bana! Dokunma bana! Çek ellerini! Çek! Çek o pis ellerini üstümden çek! Çek dedim sana! Çek! Çek ellerini üstümden! Çek pis ellerini üstümden! Çek ellerini! Çek ellerini! Çek ellerini!
Çıkın yukarıya. Çıkın yukarıya.
Berat, bu Hayat'ın vesayet davası ne oldu? Bir gelişme var mı?
Süreç devam ediyor.
Ayol ne bitmek bilmez süreçmiş bu böyle. Ha, kurtulamadık şu köylülerden yani. Kene gibi yapıştılar servetimize. Hayat'a da bravo doğrusu. Kız bizi aylarca ayakta uyuttu yani. Hayır yani kimden peydahladıysan o... Git ne sana o baksın. Haksız mıyım Kadriyeciğim?
Ben ona kızım dedim. Yüreğime bastım. Evimi ocağımı açtım.
Para mühim değil Türkan Hanım. İnsanın gönlü kırılmasın yeter ki.
Ayol ben de onu söylüyorum işte. Ha yani sen ona neler yaptın, neler yaptın, neler yaptın, o neler yaptı. Gitti dava açtı, yok çocuğun babası başkası ama paramı isterim dedi, açgözlülük yaptı. Ha yani çok ayıp şeyler bunlar.
Yenge yeter. Yeter. Bu konuyu her açtığınızda annemi üzüyorsunuz.
Berat,
Söyle ana.
oğlum, hayata babanın bıraktığından fazlasını vermeyeceksin. Anladın mı beni oğlum? Babanın kemikleri sızlamaz. Anladın mı beni oğlum?
Selamünaleyküm.
Kerem hoş geldin.
Hoş gördük. İğne için geldim.
Ne iğnesi?
Hayatın hani kan uyuşmazlığı şeysi var ya, hastaneye gidecekti, iğne olacaktı.
Doğru. Ben onu tamamen unutmuşum. Ben de diyorum hayat yukarıda niye hazırlanıyor? Demek ki bunun içinmiş.
Ha, onun için.
Ben çantamı alayım da çıkalım o zaman.
Zeli abla.
Efendim?
Ya sen gelmesen olur mu?
Niye?
Şimdi biz hayatla başımızın çaresine bakalım. Kendimiz yapalım. Şimdi evleneceğiz, yuva kuracağız. Kendi işimizi kendimiz görelim.
Haklısın. Ben düşünemedim, kusura bakma. Şimdi siz yalnız da kalmak istersiniz.
Anla işte Zeli abla. Hayat hazır mısın? Bak neler aldım kızımıza.
Bunlar ne?
Kızımıza aldım diyorum ya. Bak. Bak ayakkabı.
Yine
Bak, bak, bak.
güzel.
Bak biberon. Ama emzik, emzik.
Emzik.
Bak pembe pembe uydu her renkleri.
Haber var mı?
Doktor bey. Bir haber var mı?
Hastamızın durumunda bir değişme yok. Biz elimizden geleni yaptık. Bundan sonrası ona bağlı. Eğer hayata tutunabilir, direnebilirse kendini toparlayabilir. Ayrıca burada bu kadar insanın olması doğru değil. Hastaya bir faydası olmaz.
Teşekkür ederim. Hadi uyan. Mina. Hadi kalk. Doktor burada beklemenin bir alemi olmadığını söyledi. Eve git biraz dinlen. Çocuklar seni götürecek şimdi, tamam?
Yok Sıraç, lütfen ısrar etme. Babam burada ölümle savaşırken ben orada dinlenemem. Hem eğer ben gidersem babam ölür. O benim burada olduğumu bilir. Gözlerini açması için onu beklediğimi hisseder. Gidemem.
Ama doktor babanın iyi olacağını söyledi.
Ya.
Evet. Hem uyandığında baban seni böyle görmesin. Git biraz dinlen. Ben sana güzel haberler vereceğim Mina.
He, Nazım amca kalkıp da seni böyle görürse bizim ağzımızı burnumuzu kırar vallahi ha.
Hadi.
İyi, peki.
Gel benimle. Mine'yi bize götür. Tamam, yalnız kalmasın.
Tamam abi.
Malik. Ben gidiyorum. Şebnem'den Şirin'i alıp eve geçeceğim. Babama söyle.
Tamam abi söylerim.
Hadi.
Kıza niye yalan söyledin?
Ne deseydim doktor? Baban ölümün ellerinde git eve yatayım deseydim. Ben gidiyorum. Şebnem'den Şirin'i alacağım. Sonra eve geçeceğim.
Ararım ben seni bir şey olursa.
Eyvallah.
Canın çok yandı mı hayatım?
Yo.
Ben demiştim sana acımaz diye. Benim kızım çok akıllı, çok uslu, üzmez güzel anasını.
Kerem.
Ha.
Ben sen kızımız. Üçümüz aynı evin içerisinde mutlu olabilecek miyiz evlenince?
Olacağız tabii hayat. Çektiğimiz onca acıya inat. Öyle mutlu olacağız ki göreceksin. Hele şu Kudret anam bir dışarı çıksın. Bir nikah kıyalım.
İnşallah Kerem, inşallah. Ya Kerem.
Ne?
Ya ne yapıyorsun? Ya bir gören olacak.
Görsün. Kim görecekse görsün. Karım değil misin? Ha? Benim değil misin hayatım? Uy. Sana gelinlik de bakalım ha. Şöyle karıma en güzel gelinliği giydireyim.
Kerem o kadar masraf.
Ya ben kenarda kıyıda bir miktar para biriktirdim. Ben kimseye muhtaç etmem karımı. Kimseye ihtiyacımız yok bizim. Başımızın çaresine bakacağız. En güzel gelinliği giydiririm ben karıma. Gir koluma.
Siraç?
Şebnem.
Ne bakıyorsun öyle? Girsene içeri.
Yok girmeyeyim. Şirin'i alıp gideyim ben.
Kız uyuyor Siraç. Bırak uyusun. Hadi gel. Korkma yemem seni hadi. E hadi. İzninle ben bir üstümü değiştireceğim.
Keyfine bak.
Bu arada bir şey içer misin?
İyiyim öyle Şebnem, sağ ol.
Ya Pelin nasıl, iyi mi? Tarık anlattı da. Birkaç defa aramaya çalıştım ama ulaşamadım kendisine. Çok üzüldüm ya.
Hı hı.
Ha, bu arada kardeşin Şirin çok güzel bir kız. Çok da zeki maşallah. Annesi cezaevinde diye psikolojisi çok bozulmuş. Ben annesizliğin ne demek olduğunu çok iyi bilirim. Ona kızmayın olur mu? Kendini bulmaya çalışıyor. En kısa zamanda da bulacaktır.
Git üstünü değiştir Şebnem.
Burada mı? <laughs> Şaka şaka. <laughs>
Babam öldüğünden beri memleketteki işlerde hep zarar ettiğimiz görünüyor Nizam amca.
Vallahi Berat Bey oğlum, Abbas Bey öldüğünden beri sanki bütün torpakları küstü ha. Ne ürün, ne yemiş. Her şeyin beti, bereketi kaçtı.
Vah vah. Peki ya oteller? Onlara ne oldu?
Ruslar da oradan kaçtı.
Bak Nizam amca. Şu elimdeki dosyada ziraat mühendislerinin raporları var. Bu raporlara göre son 10 yılın en bereketli, en verimli yılını geçirmişiz. Ayrıca yerli ve yabancı turiste de rekor sayıda bir artış olmuş. Bunları biliyor muydun?
Öyle mi olmuş?
Ya. Tüm masrafları çıkardığımızda da bu zamana kadarki en yüksek kârı elde etmemiz gerekirken biz fahiş bir şekilde zarar etmişiz.
Yalan. Allah'ıma dinime yalan ha. Bu raporlar benden iyi mi bilecekler ya?
Bu işler dedesi yaşındaki adama 15 yaşındaki bir çocuğu istemeye benzemez Nizam amca. Bana bak. Bundan sonra sadece bana hesap vereceksin. Anladın mı? Amcam oradaki raporları inceleyecek, sonra onlar bana gelecek. Ben de denetleme şirketinin raporlarıyla mukayese edeceğim. Eğer bir tek kuruş açık görürsem, bunun hesabını senden sorarım, bilesin.
Tamam Berat Bey oğlum. Tamam. Ya Berat Bey oğlum, şu Vakkas Bey'i bir uyarsan da her şeye karışmasa ya. İnan ki her şeye karışıyor. Hani anlasa karışsın ama hiçbir şey anlamıyor ya. Vallahi Abbas Bey mumla aratıyor ha.
Vakkas Altındağ senin orada gördüğün her şeyin sahibidir. Benim de amcamdır. Adam kendi malının hesabını sana mı soracak Nizam amca?
Lokantacının avukatı eğer mahkemede adamın yaptığını demezsen şikayetini geri aldıracağını söyledi.
Ne güzel işte kız Kudret. Eğer öyleyse yırttın demek vallahi.
O ne demek bacım?
Yani kurtuldun. Adamın yaptığını söyleme. Onlar da şikayetini geri alırlarsa hemen salıverirler seni. Gider çoluğunun çocuğunun başına geçersin.
Yalan söylememi istiyor Zehra bacı. Yalan söylememi. Cennetin günahını almamı istiyor. Adamın suçu yok. Cennet uslu durmadı diyecekmişim.
Diyecek mi peki?
Diyeceğim. Diyeceğim.
Rıza! Kerem! Sen ölmüş idin, hortlamışsın.
Yok Nizam amca, ben hortlak değilim. Yok, değilim.
Sen ölmüş idin, hortlamışsın. Eşhedü en la ilahe illallah.
Ne oluyor burada ya?
Yok bir şey, her şey çok normal, güzel. Nizam abi.
Ne oluyor Nizam Efendi hortlak görmüş gibi?
Ha, gördüm. Kerem ölmüş idi, hortlamış.
Ya ne zırvalıyorsun sen?
Ya bu Kerem Hacı Emen'in oğlu. Bütün memleket bunu öldü biliyor.
Öldü mü?